Merhaba, bugün 6 Nisan 2023 siyasetçileri yorumlamaya devam ediyorum. Yetiştirebilirsem eğer bugün bir kişi daha ekleyeceğim videolarımın arasına hızlı bir şekilde. Çünkü çok fazla özelden de yazan arkadaşlar var. Hocam bunu da yorumlar mısın, şunu da yorumlar mısın diye fırsat buldukça günde iki tane, en az iki tane yorumlamaya gayret edeceğim. Şimdi bugün Ahmet Davutoğlu bir dönem başbakanlık yaptı biliyorsunuz. AKP hükümetiyle birlikte aynı zamanda da görevinden istifa edip 2000, hemen şöyle bakıyorum, çok fazla not var çünkü, 2019'da istifa etti ve kendi partisini kurdu. Şimdi şöyle bir bakalım Ahmet Davutoğlu kimmiş? 26 2959 doğumlu. Burada önemli bir nokta var. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da 26 2954 doğumlu. Yani Ahmet Davutoğlu ile aralarında yıl farkı var. Günleri ve aynı, ayları aynı. Şimdi 26 2959 Sayın Ahmet Davutoğlu'nun doğum tarihi. Buraya baktığımızda PIN kodu 34'e 7. Yani dünyaya lider olarak gelmiş. Yöneticiliği var. Ego var, gerçekleştirme enerjisi var. Genişleme alanında da naifliği, insanlığı, sıcaklığı, samimiyeti, sabrı, idrakı. Nihai hedefte ise maneviyatı, iyi insan olma yolunda ilerlemesi var. 34'e 7'ler hayatın pozitifinde olduğu zaman insan hayatına gerçekten güçlü dokunan varlıklar ama negatifinde olduğunda da inanılmaz egosunu ve sevgiyi manipüle ederek, inançları manipüle ederek, iyi insanlığı manipüle ederek hayatınızı zindan haline çevirebilir. Şimdi ayrıntı yılına bakarsak 26-2-2023 bugün, yani bu yıl itibariyle ayrıntı yılını hesapladığımızda 8'i veriyor. Bu ne demekti? 8 bize siyaseti veriyor, 8 bize kariyeri veriyor, 8 bize bolluk bereketi veriyor ve adaletli ve hakkaniyetli siyaset yapmayı, adaletli ve hakkaniyetli kariyerde olmayı, para dağılımını. Dolayısıyla bu sene siyasette aktif rol alması, uzun yıllardır siyasetin içinde olup ama şu anda Millet İttifakı'nın içinde oluyor olması ve 8. ayrıntı yılında olması onun bu süreçte seçimlerden sonra bir kanaat önderi olarak ön planda olma ihtimalini gösteriyor yüksek bir şekilde. Şimdi şöyle yıllara bakalım. Bayağı bir dolu, bayağı bir hareketli.
80 senesinde Abdullah Gül'le başbakan danışmanı olarak hizmet vermiş. Yani Abdullah Gül'e danışmanlık yapmış 1980 senesinde. 84'te evlenmiş. Aynı zamanda da Ekonomi Üniversitesi Siyaset Bilimlerini bitirmiş. Boğaziçi Üniversitesi. Kamu yönetimi. Kamu yönetiminin yükseğini yapmış aynı zamanda. Hemen buradan bir bakıp yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Gözümden kaçan bir şey var mı üniversite konusunda? Hemen hızlıca söyleyeceğim size. Evet, Boğaziçi Üniversitesi ekonomiyi bitirmiş. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye tekrar kontrol ettim. Hemen akabinde de kamu yönetiminin yükseğini yapmış. Şimdi o kadar hareketli, o kadar doktorası, kendini yetiştirme alanında yaptığı şeyler var ki karıştırmadan bunları size ivedilikle anlatmaya çalışacağım. 91 90 90 93 arası Malezya'da Uluslararası İslam Üniversitesi'nde yardımcı doçentlik yapmış ve o süre zarfında Kuala Lumpur'da Çin Mahallesi'nde bir ev tutmuş. Enteresan deneyimleri olan bir siyasetçi. Diğer siyasetçileri bugüne kadar incelemiştim ama hiç Ahmet Davutoğlu'nu incelememiştim açıkçası. Değişik bir kişilik. Aslında baktığınızda belki bu ön yargılı bir bakış ama bunu paylaşmak istiyorum. Çok muhafazakar, böyle çok uç muhafazakar gibi hissettiriyor size kendisini ama o kadar çok yerde görev almış ki yani Türkiye'ye döndükten sonra doçent olmuş. Marmara Üniversitesi Uluslararası'nda akademik eleman olmuş. Orada görev almış. 98'li yıllarda 98 ile 2003 arası Harp Akademilerinde misafir öğretim üyesi olmuş. Böyle baktığımda inanılmaz dolu, inanılmaz siyasetin aslında çok içinde ama akademik olarak içinde olmuş ve bilgi birikimi çok dolu, donanımlı biri. Türkiye'ye döndükten sonra Beykent Üniversitesi'ne profesör olmuş Türkiye'ye döndükten sonra. Önce yardımcı doçentlikle yurt dışında, geldikten sonra doçent olmuş. Akabinde de profesörlüğünü alıp Beykent Üniversitesi'nde senato üyesi olmuş. Ama aynı zamanda orada senato üyesiyken Marmara Üniversitesi Siyasal Bilimler'de de misafir öğretim üyesi olarak göreve devam etmiş. Bu dolu dolu bir 99 2009 arası diyebiliriz buna. Bu yoğunlukta hem akademik hayatında hem de öğrencilerle iç içe olmuş. Şimdi 2009'da meclis dışı atama ile Dışişleri Bakanı olmuş. Burası çok önemli çünkü 2009'da 3. ayrıntı yılı. 3. ayrıntı yılı neydi? Sahnede olmak, liderlik yapmak, yöneticilik yapmak. Aynı zamanda Sayın Davutoğlu'nun dünyaya geliş sebebi de 3 olduğu için buradaki görevi çok böyle olması gereken zaman diliminde olmuş. Daha sonra 2012'de 6. ayrıntı yılı. 6. ayrıntı yılı neydi? Daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. İnsanlığa hizmet, neslin devamını sağlamak, aynı zamanda da aile bütünlüğünü sağlamak. İşte tam da 2012 yılında 6. ayrıntı yılındayken Sayın Davutoğlu Yunan hükümetini Batı Trakya Türklerini, yani azınlıklara saygı göstermediği için, saygısızlık yaptığı için haklarıyla ilgili mücadelede onları manipüle ettiği için bir röportaj vermiş, bir basın demeci vermiş. Tam da doğru ayrıntı yılında, doğru zaman diliminde. Bunlar önemli şeyler. 2014'te hükümeti kurmayla görevlendirilmiş ve 8. ayrıntı yılıymış. Burası da önemli. Şu anda Sayın Ahmet Davutoğlu yine 8. ayrıntı yılında. Yani o zaman hükümeti kurmayla görev verilmiş kendisine. Şu anda da mevcut ülkedeki ittifakın içerisinde bu ülkenin yeniden parlamenter sisteme geçmesi için yepyeni bir Türkiye için çaba sarf ediyor ve çalışıyor. Bunlar güzel bağlantılar. Doğru zamanda doğru yerde olmanın vermiş olduğu mesajlar diye değerlendirebiliriz. 2015'te 9. ayrıntı yılında Konya'dan milletvekili seçilmiş. Şimdi 9 bize sadeleşmeyi verir, yüklerden kurtulmayı verir, geriye dönüp nasıl bir eser bırakmamız gerektiğini de verir. Ben burayı şöyle yorumluyorum. 2015'te bu 9. ayrıntı yılında tekrar milletvekili seçilerek geriye doğru bakıp bundan sonra ne yapması gerekeceğine ya da ne yapması gerektiğine karar vermek ya da bunu incelemek gibi bir eğilimde olduğunu düşünüyorum ki çünkü 2016'da aday olmamayı seçmiş. 2018'de vekillik için başvuru yapmamış ki 2018 3. ayrıntı yılı yine.
2019'da da AKP'den istifa etmiş. Dördüncü ayrıntı yılında AK Parti'den istifa etmiş. Dördüncü ayrıntı yılı neyi verir? Sevgiyi verir, sabrı verir, köklenmeyi verir. Uzunca yıllar bu partiyle birlikte olması, köklerinin orada olması ve oradan ayrılırken dördüncü ayrıntı yılında olması da ayrı bir manidiyarlık taşıyor. Bu arada 2003'te de bir büyük elçilik görevi gerçekleştirmiş. Yine 2003'te 6. ayrıntı yılı. Şöyle baktığımda Sayın Davutoğlu'nun 6. ayrıntı yıllarındaki çıkışları ya da aldığı görevler daha böyle insana dokunan, insana hizmet eden görevler. Bu da bu bölümü, yani bizim görmediğimiz bu aile ve anaçlık, insanlık ve bütünleştirici bölümünü gösteriyor. Şimdi 2019'da AKP'den istifa ettiği gibi direkt Gelecek Partisi'ni kurmuş 2019 yılında. Şöyle bir toparlamak gerekirse Babacan'la Davutoğlu'na baktım. İkisi de 2018'de milletvekilliğine başvurmamış. İkisi de 2019'da istifa etmiş. İkisi de AK Parti'nin güçlü siyasetçilerinden. Sonra onları şöyle yan yana getirdim. Dedim ki bunların ayrıntı yıllarına bir bakalım. 2018'de Babacan 1. ayrıntı yılındayken Davutoğlu 3. ayrıntı yılındaymış. 2019'dayken Babacan 2. ayrıntı yılında, Davutoğlu 4. ayrıntı yılındaymış. Yani milletvekilliğine başvurmadıkları zaman 2018 yılı Babacan artık karar vermiş. Davutoğlu sahnede olmak için, görünür olmak için bir karar vermiş. Bugüne geldiğimizde 2023, Sayın Babacan 6. ayrıntı yılında, Sayın Davutoğlu 8. ayrıntı yılında. İkisi de siyasete güçlü bir dinamik olarak girebilir. Babacan'la ilgili yaptığım videoda da söylemiştim. Burada da söyleyeceğim. İnsanlar zaman içerisinde birçok düşünce kalıbına, birçok farklı bakış açısına sahip olabilir ve zaman içerisinde de bu kalıplar değişebilir. Çünkü biz büyüyoruz, biz olgunlaşıyoruz. Biz olgunlaşırken değişiyoruz, değişirken de genişliyoruz. Dolayısıyla burada bir değişimin söz konusu olduğunu görüyorum ben. Geriye dönüp baktığımızda uzun bir 20 yıllık, 21 yıllık mevcut iktidarın yönetiminde hepimizin yaşadıkları var ve bundan sonra yeniye doğru atacağımız adımlar var. Ülkemiz için en hayırlısını diliyorum. Ülkemiz için en hayırlısı olmasını istiyorum ve her zaman insanlara bir şans daha verilmesi Belki de şöyle bir şans daha verilmesi deyince beni yanlış değerlendirmeyin. Bu kişiler bu altılı masaya oturduklarında altılı masanın içerisinde çok farklı frekansta, çok farklı bakış açısına sahip olan insanlar var. Ve bu insanlara tekrar şans verilmesi gerektiğini, belki de gerekli olduğunu dönem dönem düşünüyorum. Bunu sizlerle de paylaşma ihtiyacı hissettim. Çünkü biz öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki her kesimden insan, her inançtan insanımız var bizim ve bizim hiçbir şekilde din, mezhep, inanç ayrımı yapmadan bu coğrafyada yaşamamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti çok çeşitlilik içeren bir cumhuriyet. Burada sen ocusun, ben bucuyum, seni istemiyorum, beni istemiyorum ya da sen benim istediğim gibi bir hayat süreceksin gibi yaptırımlara, baskılara maruz kalmadan aynı çatı altında yaşayabiliriz. Bunu daha önce yaptık. Nifak sokan ya da işte ortalığı karıştırmak isteyenlerin bu manipülasyonlarına izin vermeden sandığa gidip inançlarımız, isteklerimiz, kafamızdaki yaşam şeklimiz için doğru olan kişilere, kendimiz için doğru olan kişilere oy vermeliyiz. Sandığa muhakkak gitmeliyiz. Her kime oy vereceksek muhakkak gidip oyumuzu kullanmalıyız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Yorum yazmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.